Hepinize merhabalar. DinamikMakro'da Avrupa Merkez Bankası kararını değerlendiriyor olacağız. Beklendiği gibi 25 baz puanlık bir artış söz konusu oldu. Tüm faiz oranlarında diyelim, hem mevduat faizinde hem politika faizinde. Ama Lagarde'ın açıklamaları önemliydi. Enver, senin de yorumunu alacağım ama çok kısaca birkaç noktaya değinmek gerekirse, hani açıklamaları arasında önemli olabilecek noktaya değinmek gerekirse, birincisi enflasyonla ilgili halen risklerin bulunduğunun oldukça fazla miktarda altını çizdi Lagarde. Hem ücret enflasyonu hem hizmet enflasyonu, yani çekirdek enflasyonda bir parça gevşeme olmasına rağmen enflasyon risklerin halen var olduğunu, dolayısıyla hani yola devam sinyalinin olduğunu, bazı Avrupa Merkez Bankası üyelerinin iki artış daha beklediğini, bazılarının beklemediğinden bahsetti. Dolayısıyla net bir yön vermemiş oldu Lagarde. Daha önceki açıklamalarında yer alan bu iletim mekanizması, para politikasının geçişkenliği diyelim, ülkelerin enflasyonlarına geçişkenliğindeki sıkıntıları yineledi ve ülkelerin bu anlamda hem pandemi sonrası hem de Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili teşviklerini artık yavaş yavaş kademeli bir şekilde azaltmaları gerektiğine, işte mali politikalarını sıkılaştırmaları gerektiğine değindi enflasyonla mücadele adına. Bir diğer önemli not, Asset Purchase Program, APP, tahvil alım programında yeniden alımların Temmuz itibariyle sonlandırılacağını ve kademeli bir şekilde artık programın, yani parasal genişleme programının artık nihayete erdirileceğinden bahsetti. Ve bankacılık kriziyle ilgili de geçen toplantıda şöyle bir ifadesi olmuştu Lagarde'ın. Tam bankacılık krizinin üzerine, Credit Suisse'in üzerine geldiği için toplantı, bu kararlarımızda bu gelişmelerin etkisi yok demişti. Ve o zamandan bu zamana da hani Avrupa'da bir parça sönümlendiği için stres, Lagarde'ın bu anlamda böyle endişeli bir yaklaşımı olmadığını gördük konuşmalarından anladığımız. Dolayısıyla Avrupa'da hani yola devam edilecek. Ancak hem net bir resim olmaması hem böyle şey hani bir artış mı iki artış mı gibi seviye telaffuzları belki de euro dolar paritesinde olumsuz bir reaksiyona neden olmuş gibi görünüyor. Zaten böyle bir onun üzerine atmakta zorlanan bir euro dolar paritesi vardı geçtiğimiz haftalarda. Yine atamadan da tam tersi böyle 1.08'lerden dönüp 1.108 diyeyim, <laughs> o şekilde ifade edeyim. Dönüp bir onlara gerileyen bir euro dolar paritesiyle karşılaştık. Dolayısıyla da hani net bir resim olmamakla birlikte piyasa biraz böyle sona yaklaşıldığını sanki fiyatlamaya çalışıyor gibi bir şeyi var, havası var. Sen ne dersin genel değerlendirmen ve de tabii Avrupa'da yolun ne kadar uzun olabileceğine dair görüşünü alayım senden.
Evet, şimdi tabii faiz konusunda bir ara verme mesajı olmadığından dolayı gelecek döneme ilişkin artış beklentileri dışlanmamış durumda. Nitekim hemen bu gibi <laughs> gelişmelerden sonra baktığımız bu Bloomberg terminalindeki vadeli fiyatlamalar Haziran ayında bir faiz artışının daha bizi beklediğini gösteriyor. Implied rate 3.40 olarak gösteriyor. Yani geleneksel bantlarda varsayım yaptığımızda bu 3.50 gibi bir faiz oranı gibi bir fiyatlama getiriyor. Hani sonraki dönemlerde çok nötre çalan beklentiler var ama yani bir anlamda piyasa sanki ihtimali 3.50-3.75 aralığında oluşacak bir faiz oranı şeklinde oluşturuyor gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir de tabii faiz indirim beklentileri geriledi. Yani onu da belirtmek lazım. Yani Ekim ayı için sadece %6 faiz indirim beklentisi fiyatlanıyor. Yıl sonu için %30 vesaire gibi oranlarda bunlar daha yüksekti.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz şu an hani Lagarde'ın mesajları, enflasyon dinamiklerine baktıklarına dair yönlendirmesi gibi etmenler çekirdek enflasyon yapışkanlığıyla birleştiği zaman ECB'nin henüz faiz noktasında durmadığını ve gelecek dönem faiz artışlarını dışlamamış olduğunu gösteriyor.
Evet.
Tabii burada hani realitenin içerisinde bir de süregelen banka krizleri olduğundan dolayı, gerçi biz Mart'taki Credit Suisse ve biraz da Deutsche Bank haberlerinden sonra Avrupa'dan çok fazla o konuda haber almadık. Biraz ECB bu konuda rahatladı ama tabii şu an ekonomik veriler ve aynı zamanda finansal sağlığı gösteren veriler de eklenmiş durumda.
Hı hı.
O bakımdan yani ECB konusunda biz gelecek dönem varsayımlarını oluştururken de hani bu kriterleri gözetmek durumundayız ve çift taraflı ve esneklik sağlanabilecek bir faiz politikası olabileceğini hesaba katmalıyız. Yani bir otomatik pilot modu şu anda söz konusu değil. Her türlü gelişme hassasiyetine dair ECB'nin karar alma konusundaki açık bir hareket alanı var.
Hı hı.
Bir de tabii aktarım mekanizması vesaire gücü, para politikası aktarımının gecikmeli etkileri, yani hem enflasyon hem finansal dinamikler, kredi koşulları vesaire üzerine kredi piyasası açısından da hani bu arz talep etkisi oldukça önemli. Çünkü faizler arttıkça kredi kullanma yetisi ve maliyeti de bu noktada artıyor. Yani işin içine tabii Amerika'daki gibi banka güvensizliği de girdiği zaman oradaki piyasa çok kuruyacak bir etkiye maruz kalabilir. Yani onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı.
İşte belki enflasyon düşecek, istihdam azalacağı için, talep etkisi azalacağı için ama bu beklenen resesyonun da şiddetini arttırabilecek bir etkiye hasıl olabilir bakıldığında. Biraz bu yine varlık satın alma portföyü, yani bu APP ile alakalı durum Temmuz 2023'ten itibaren bir yeniden yatırımları durdurma beklentisiyle ölçülü, öngörülebilir bir hızda azaltılmaya devam edilecek gibi görünüyor. Yani bu bakımdan yönlendirmede bir acil durum etkisi yok. PEP'i de aynı şekilde yönetmeye devam ediyor ve bunlar hani vadesi dolmuş menkul kıymetlerin ana parasını 2024'ün sonuna kadar bir yeniden yatırma programı çerçevesinde yürütülüyor. Yani APP ve PEP noktasında bir sorun yok gözüküyor. Yani görünen o enflasyon uzun süre yüksek kalmaya devam edeceğinden ve banka perspektifi de buna dayandığından dolayı faiz arttırımlarının sonunun geldiğini söyleyecek bir noktada değiliz. Çünkü 16 Mart toplantısında üzerinde durulan enflasyon riskleri halen geçerliliğini koruyor.
Hı hı.
Ama finansal sistem riskleri de devrede olduğundan dolayı sadece ekonomik verilere bakmayacağız.
Evet.
Aynı zamanda parasal ve finansal verilere de bakarak bunların sağlığını değerlendirmek durumunda olacağız.
Hı hı.
Halen bu noktada ECB konusunda piyasanın ilerleyen dönem faiz arttırımlarını konu eden bir noktada olduğunu ve tepe noktası konusunda da yani 3.50-3.75 gibi bir varsayım içerisinde olduğunu söylemek durumunda olabiliriz.
Hı hı. Kesinlikle haklısın. Bu kredi mekanizması ile ilgili söylediklerinde çok önemli. Çünkü Lagarde'ın yaptığı vurgulardan bir tanesi de bu geçişkenlikle alakalı, yani transmission mekanizmden kastettiğinin aslında parasal veya finansal olmadığını, yani parasal ve finansal anlamda geçişkenliğin çok rahat ve düzgün bir şekilde gerçekleştiğini, ancak reel sektöre geçişinin sorunlu olduğunu belirtiyor. Oysa ki reel sektör tarafında karşılık bulması gerekir. Hele ki yani işsizlik de Avrupa'da da oldukça düşük, 6,5'lara falan gerilemiş durumda. İstihdam piyasası nispeten hani Amerika'ya nazaran zayıf olmasına rağmen kendi içinde <laughs> kuvvetini koruyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde zannediyorum reel sektör tarafındaki veri, hep veri bağımlıyız diyor ama bu taraftaki gelişmeler, finansal taraftan ziyade bu taraftaki gelişmeler öncelikli olacak diye düşünüyoruz. Ağzına sağlık Enver.
Çok teşekkürler.
Avrupa Merkez Bankası'ndan notlarımız bu şekildeydi. Önümüzdeki dönemde tekrar yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepinize iyi günler.